Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ramazan ayı girdiğinde cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları kapanır. Şeytanlar da zincire vurulur. Buradaki şeytanların zincire vurulması meselesi bizim için bir kişilik testi fırsatıdır aslında. Ramazan ayında Allah şeytanın vesvesesini ortadan kaldırıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Diyelim ki Ramazan ayından önce bende gıybet var. Ve Ramazan ayı bir giriyor, bakıyorum ki içimdeki gıybet etme isteği azalmış. Bu ne anlama geliyor? Şeytan beni gıybete sürüklüyor ve ben şeytana yenik düşüyormuşum meğerse. İşte bana bir ay fırsat, nefsim zaten oruçla birlikte zayıf düşmüş, nefsimi terbiye ederim ve şeytan geri geldiğinde artık ona karşı daha güçlü olurum. Yine aynı şekilde bunu yalan içinde düşünebilirsiniz, tembellik içinde düşünebilirsiniz, farklı farklı kötülükler için düşünebilirsiniz. Ya da diyelim ki Ramazan ayından önce çok küfrediyorum. Ve bakıyorum ki Ramazan ayında da küfürlerim aynen devam ediyor, hiçbir şey eksilmiyor. Bu ne anlama geliyor? Benim dilim bu yönüyle şeytanlaşmış. Yani şeytanın vesvesesine bile ihtiyacım yok bu kötülüğü yapmak için. İşte bana fırsat, şeytan zaten piyasada yok. Ramazan'ın rahmeti ve bereketi tamamıyla üzerime yağmur gibi yağıyor. Nefsim de zaten zayıf düşmüş oruçla birlikte. Nefsimi terbiye edeyim ve dilimi bu şeytanlıktan kurtarayım. İşte arkadaşlar, Ramazan ayı boyunca bütün bunları hesaba katarsanız nefsinizin ne kadarı şeytanlaşmış, ne kadarı şeytana itaatkar hale gelmiş test edebilirsiniz. Ve böylece inşallah Ramazan ayı bittiğinde nefsimizin şeytanlaşmaya giden yönlerini tutup kurtarırız. Ben kendi açımdan bir örnek vereyim. Mesela Ramazan'dan önce üzerimde bir tembellik vardı. Ramazan ayı girdi, baktım aynı tembellik devam ediyor. Demek ki benim nefsim o yönüyle şeytanlaşmış. Ramazan ayında Allah'ın izniyle bunu kurtarmam lazım. İnşallah Ramazan ayını öyle güzel tamamlarsınız ki şeytan geri döndüğünde bu bıraktığım gibi değil deyip kahrolur. Allah'a emanet.